Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her cuma olduğu gibi bu cumada bebek tarif videomuza devam ediyoruz inşallah. Şeker bebeğimizin bir önceki videomuzda kafa kısmını örmüştük. Kirpiğini, ağız kısmını şekillendirmesini yapmıştık. Bu bölümümüzde de saçının peruk kısmını, buklelerini ve tokasını yapacağız. İnşallah birleştireceğiz. Ben şöyle buklesiyle tokasının bir tanesini yaptım. Diğerlerini de sizinle beraber öreceğiz inşallah. Peruk için sarı renk ip kullanıyorum. Siz başka renkte isterseniz o renkte de yapabilirsiniz. Sihirli halka içine 6 sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Burada 6 tane sık iğnemiz var. Hepsine çift batıyoruz. 12 sık iğnemiz olacak. 2, 3, 4, 12 sık iğnem oldu. Arkasına bir düğüm attım. 3. sıramızdan devam ediyoruz. 3. sıramızda bir sık iğne bir artırma yapacağız. Bir sık iğne bir artırma. Sıra sonunda 18 sık iğnemiz olacak. 4. sıramıza geçtik. 4. sıramızda 2 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda 24 sık iğnemiz olacak. 5. sıramıza geçtik. 5. sıramızda 3 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda 30 sık iğnemiz olacak. 6. sıramıza geçtik. 6. sıramızda 4 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda 36 sık iğnemiz olacak. 7. sıramıza geçtik. 5 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne bir artırma. Artırmaları üst üste gelecek. Buna dikkat edin. Sıra sonunda toplamda 42 sık iğnemiz olacak. 8. sıramıza geçtik. 8. sıramızda 6 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda 48 sık iğnemiz olacak. Artırmalarımızı bitirdik. 9 ve 16. sıralar arasında 8 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan 48 sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz.
8 sıra boyunca düz ördük. Şimdi şöyle ortalayacağız. Buraya bir kahkül kısmı gibi böyle bir oyuntu yapacağız. 2 zincir çekerek başlıyoruz. Trabzan yapacağız bunlarda. Hemen yandakine batıyoruz. 2 kere de çekiyoruz. 1 2 3 21 tane ikili trabzan yapacağız. 4 5 21 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Üçünü tek seferde çekiyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. 2 tane de ilmek kaydırma yapacağız. İçerisinden geçiyoruz. 1 2. Şimdi tekrar tekli trabzan yapıyoruz bir tane. Daha sonra da ikili trabzan yapıyoruz. İlmek başlangıç yerimize buraya gelene kadar burayı ikili trabzan yaparak dolanıyoruz. Dolandım. Son sık iğneye geldim. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Şuradaki sık iğneye batıp ilmek kaydırma yapacağız. Şöyle düz bir görüntü olması için ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekip ipimizi uzun kesiyoruz. Şuradaki ipimizi de hemen yandaki sık iğnenin içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle bitiş yeri belli olmayacak şekilde kapatıyoruz. Peruk kısmını tamamladık. Bunu kafaya geçirip dikeceğiz. Şu şekilde. Şimdi bukle yapımına geçelim. Bukle için 30 tane zincir çekiyoruz. Öncelikle bir şöyle ayarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şimdi bunların hepsine ikili trabzan yaparak dolanacağız. Şu ilk sık iğneye batmıyoruz, yanındakine batıyoruz. Şu şekilde sıra sonuna kadar her ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz.
Son sık iğnelere geldiğimiz zaman trabzanları yaparken şu kısa ipi de içerisinde kaybedeceğiz. Şöyle şunun arkasından geçirelim. Kalan fazla kısmı da arkadan keseceğiz görünmemesi için. Evet, şimdi birinci buklemizi tamamladık. Şu şekilde. Şimdi bunu tam tersi yönde şuradan başlayarak ucundan kıvırıyoruz. Elimizde bukle formunu veriyoruz. Şöyle biraz da sündürün hatta. Hem boyu uzar. Şuradaki fazla ipi de keselim. Temiz bir görüntü olsun. Evet, birinci buklemizi tamamlamış olduk. İkincisine geçiyoruz. 4 tane bukle yapacağız. Hepsi de aynı mantıkla. Öncelikle 30 zincir çekiyoruz. Üzerine de 30 zincirimizin üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıç yerine geliyoruz. Tekrar 30 zincir çekiyoruz. Tekrar ikili trabzan. Bu şekilde 4 tane bukle oluşturuyoruz. Ellerimize de bu şekilde form veriyoruz. 4 tane bukleyi de ördüm şu şekilde yan yana. Daha sonra bunu şu en baştan itibaren şöyle döndürerek katlıyorum. Hepsi bir bütün dursun diye şöyle içerisinden bir iki kere geçerek ilmek kaydırmayla tutturuyorum. Bir zincir çekip ipimi uzun kesiyorum dikmek için. Şu şekilde ikinci buklem de hazır. Şimdi şu pembe toka kısmını da yapalım. Daha sonra dikişlerine geçeceğiz. Ben fuşya pembe kullanmak istedim bu sefer. Etek kısmında da, ayakkabı kısmında da, toka kısmında da fuşya pembe kullanacağım. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Sihirli halka için 6 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. 6 sık iğnemizin hepsine de çift batıp 12 sık iğne elde ediyoruz.
Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda 18 sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramızda bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme. Tekrar 12 sık iğneye düşürüyoruz. Beşinci sıramızda 6 kere eksiltme yapıyoruz. 1, 2. Sıra sonunda 6 sık iğnemiz olacak. Son sık iğnemize de ilmek kaydırma yapıp ipimizi uzun kesiyoruz. Her iki tokayı da dikmek için. Daha sonra bu tokanın içerisini elyafla dolduruyoruz. İkinci tokamız da bu şekilde hazır oluyor. Şimdi peruk kısmını kafa kısmına geçiriyoruz ve artık peruğun dikişini yapacağız. Peruk kısmını kafaya iyice yerleştirdim. Şöyle iyice oturtturmak, işte kaş hizasından, göz hizasından eşit bir şekilde mesafesi olması önemli. Şuradaki oyuntumuzu tam ortaya denk getireceğiz. Bunlara dikkat ederek iyice oturtun kafa kısmına. Daha sonra dikişini yapmaya geçiyoruz. İğnemize taktık ipimizi. Şöyle altından öncelikle şuraya bir geçiyoruz. Şöyle şuradaki trabzanların üstünden dikiyoruz. <clears throat> Yatay biçimde dikmeye devam ediyoruz. Şöyle bir geriden batıp ileriden çıkıyoruz. Yine tekrar bir geriden batıp bir ileriden çıkıyoruz. Bu şekilde kafanın etrafını dolanarak dikiyoruz. Evet, peruk kısmını dolanarak diktim. İpi içerisinden çektim ve kestim. Şimdi artık buklelerini dikmeye geçiyoruz. Birinci bukleyi taktım iğneme. Şöyle göz hizasında şu şekilde ortalayarak dikeceğiz. Bir kafadan batıyoruz, bir bukleden birkaç kere dikiş yaparak dikiyoruz.
Birkaç kere gittim geldim, sıkıca diktim. Daha sonra kafadan herhangi bir yerden çıkarıyoruz. Ve ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde birinci buklemi dikmiş oluyorum. İkinci bukleyi de aynı hizaya gelecek şekilde dikiyoruz. Evet, ikinci buklemi de diktim aynı şekilde. Şimdi bu kısımlara tokalarını dikeceğiz ve kafa kısmını bitirmiş olacağız. Tokasını tam şöyle buklenin ön kısmına gelecek şekilde şöyle bukleden tarafı tutturuyoruz. Şu şekilde. Yine birkaç kere dikiş dikerek sağlamlıyoruz. Şu şekilde olacak. Diğer tokayı da buraya dikiyoruz. Şu şekilde ikinci tokayı da diktim. Bukleler de tamam. Şimdi biraz yanaklarını boyuyoruz. Şöyle farla yanak kısımlarını eşit olmasına dikkat edin her iki yanağında. Bu şekilde şeker bebeğimizin kafasını tamamlamış oluyoruz. Diğer videomuzda da kollar, bacaklar o şekilde devam edeceğiz. Haftaya cuma tekrar görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.